4 yıllık evlilikten sonra kocası ölen bir kadındı. Bir kız bir de erkek çocuğu vardı. Artık evlenmeyi düşünmüyor, iki çocuğuyla birlikte hayatlarını idame ettirmek için canla başla çalışıyordu. Sabah namazından sonra meyve sebze haline gider, oradan ucuza aldıklarını evinin önünde satmaya çalışırdı. Kızı 6. sınıfa, oğlu da aynı okulda 4. sınıfa gidiyordu. Kadın bir gün halden döndükten sonra çocuklarına okullarına gitmeden güzel bir sofra hazırlamak istedi. Yemeği ocağa koydu ve meyve sebzeleri satmaya gitti. Bir saat sonra evinin önünde bir kedinin miyavlamasını duydu. Tezgahı bırakıp kedilere evden mama almaya gitti. O sırada evde gaz kokusu aldı. Mutfağa girince yemeğin taşıp ocağı söndürdüğünü fark etti. Hemen ocağı ve gaz vanasını kapattı, ardından hemen çocuklarının yanına koştu. Çocukları sağ salimdi. "Allah'ım çok şükür" dedi. Kahvaltıdan sonra çocuklar okula gittiler. Kadın düşüncelere daldı. Kediye mama almaya gelmeseydi çocuklarının hali nice olurdu. Aynı gün öğretmen kızının sınıfında sınav yaptı. Öğretmen öğrencilerine en yüksek notu alana güzel bir ayakkabı vereceğini söyledi. Sınavdan sonra öğretmen sınav kağıtlarını okudu. Öğrencilerin hepsi 100 almıştı. Buna çok şaşırdı. Ödülü kime, nasıl vereceğini düşünmeye başladı. Öğrencilerin görüşü herkesin istediği bir ismi yazarak kutuya atması, sonra da öğretmenin kutunun içinden bir tanesini seçmesi şeklindeydi. Nitekim öğretmen kutudan bir kağıt çıkardı ve kazanan ismi okudu. Kağıtta kızın adı yazıyordu. Kız arkadaşlarının alkışları arasında sevinç gözyaşlarına hakim olamamıştı. Kız herkese teşekkür etti. Bugüne kadar eski ayakkabılarına baktıkça çok canı sıkılıyordu. Birkaç dakika sonra öğretmen kalan kağıtları açtığında o da gözyaşlarına hakim olamamıştı. Çünkü herkes aynı kişiyi yazmıştı. Öylece bütün çocukların aslında kızın durumunun farkında oldukları ve onu mutlu etmek istedikleri anlaşılmış oldu. Çocukların bu güzel tavırları karşısında öğretmen kızı kucaklayıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hatırlattı. Bir kimse Allah rızası için merhametle bir yetimin başını okşasa, eline değen kılların sayısınca onun için sevap yazılır. Öğretmen okuldan sonra kız ve onun kardeşiyle beraber anneleriyle tanışmak için onların evlerine gitti. Öğretmen durumlarını görünce onlara yardım etmeye karar verdi. Kadın öğretmenle biraz sohbet edince çocukların da eşiyle beraber öğretmenin eşinin fabrikasında çalıştıklarını anladı.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.